Nazalı'ya bağlı olarak kurulan gayrimenkul, yatırım, yönetim ve danışmanlık şirketi Novella, Türkiye'deki müşterilere İngiltere'de yatırım yapma konusunda uzmanlaşmış hizmetler sunuyor. Novella'nın direktörü Çağrı Tüzüner, İngiltere'deki yatırımlara dair uzun yıllara dayanan deneyimini ve bilgisini şirketin hizmetlerine aktaracağını söyledi. Tüzüner, özellikle pandemi ve Brexit sonrasında değişen ekonomik koşullar altında Türk yatırımcılara İngiltere gayrimenkul piyasasında güvenilir yatırım fırsatları sunmaya amaçladıklarını belirtti. Novella, müşterilerin ihtiyaç ve beklentilerini ön planda tutarak onlara en uygun yatırım seçeneklerini sunmayı hedefliyor. Çağrı Tüzüner, Novella olarak müşterilerimize sadece bir gayrimenkul sunmaktan ziyade onların ihtiyaçlarına uygun çözümler üretiyoruz. İngiltere'nin kuzey şehirleri gibi yeni yatırım fırsatlarını değerlendirerek müşterilerimizin portföylerini çeşitlendirmeye yardımcı oluyoruz dedi.
Nazalı, vergi, sermaye piyasası, rekabet, iş ve sosyal güvenlik gibi alanlarda Türkiye ve yurt dışında danışmanlık hizmeti veren bir şirkettir. Merkezi İstanbul'da olmak üzere Türkiye'de toplam 5 şehirde, yurt dışında ise İngiltere, Hollanda, Ukrayna ve Fas'ta faaliyetlerini sürdürmektedir. Nazalı UK ağırlıklı olarak Türk kurumsal müşterilerinin İngiltere'deki mali ve hukuki işlemlerinde Londra'daki ofisinden destek ve danışmanlık sağlamaktadır. Novella da 2023 yılında Nazalı bünyesinde kurulmuş olan bir gayrimenkul danışmanlık şirketidir. Novella'da ilk önceliğimiz gayrimenkul yatırımcısının istek ve ihtiyaçlarını dinleyip belirleyerek onların amaç ve tercihleri doğrultusunda bir yatırım stratejisi sunmaktır. Bunu yaparken de belli bir projenin ya da müteahhit firmanın temsilcisi gibi çalışmaktan ziyade geniş tecrübeye ve know-how'a sahip, İngiltere'deki piyasa oyuncularını tanıyan kişi ve kurumlarla işbirliği yaparak ilerlemeyi doğru buluyoruz. Bu durum Türkiye'yi ve Türk yatırımcılarını gayet iyi tanıdığımız için geçmişten gelen finans ve mali tecrübelerimizle birleşince gayrimenkul yatırımcıları için büyük fayda yaratmamıza olanak sağlıyor. İngiltere'de gayrimenkul piyasası dönemsel dalgalanmalar göstermesine rağmen her zaman güçlü ve istikrarlıdır. İngiltere'nin jeopolitik konumu, büyük ekonomisi ve liberal politikaları sadece yerli değil, yabancı yatırımcılar için de cazibe merkezi olmasını sağlamaktadır. Likit ve güvenilir piyasa, gelişmiş finansal sistem, ayrıca sermaye ve finans merkezi olarak özellikle Londra, emlağa olan talebi her zaman yüksek kılmaktadır. Buna ek olarak ülke genelinde artan konut gereksinimi, genç nüfusun yeni konutlara olan ilgisi, ülke genelinde talebin devamlılığını sağlamaktadır.
Diğer yandan da konut sayısının beklentilerin altında kalıyor olması emlakta değer artışına neden olmaktadır. Stabil ve düzgün işleyen piyasa, pound cinsinden kira getirisi elde etmek isteyen yatırımcılara ayrıca düzenli bir nakit akışı yani gelir yaratmaktadır. İngiltere'deki gayrimenkul piyasası genellikle talep ve arz dengesine, ekonomik faktörlere ve politikalara bağlı olarak dalgalanmalar yaşar. Dolayısıyla 2023 yılının değerlendirmesini pandemi ve Brexit sonrası dönemi de dikkate alarak yapmak yerinde olacaktır. Özellikle pandemi sonrası dönemde artan enflasyonu kontrol altına almak maksadıyla yapılan faiz arttırımları 2023 yılı içinde sık ve yüksek oranlarda yapıldı. Bu da mortgage faizlerini etkileyerek kredi ile konut alımlarını olumsuz etkiledi. İngiltere'nin geneline bakıldığında bölgesel farklılıklar da olsa ikinci el konut fiyatlarının düştüğü, yeni projede fiyatların ise baskılandığı bir yıl oldu. Bu olumsuzluklara karşın orta ve uzun vadeli bakış açısına sahip likit yatırımcılar, gelecekte koşulların düzeleceğine ilişkin beklentileri de değerlendirerek yatırım da yaptılar. Nitekim yılın sonuna doğru enflasyon artışının hız kaybetmesi, faiz arttırımlarının durması ve hatta faiz indirimlerinin başlayabileceğine ilişkin beklenti 2024 için emlak piyasasındaki beklentileri olumluya çevirdi. Yeni yılda genel beklenti konut fiyatlarının yavaş yavaş yükselişe geçeceği konusunda ortaktı. Nitekim ilk iki aya bakıldığında yukarı doğru bir hareket görüyoruz. Genel olarak ev fiyatlarında ve kiralarda bir artış söz konusu. Enflasyonun kontrol altına alınmasıyla İngiltere Merkez Bankası'nın faizi indirmeye başlayacağına ilişkin beklenti de güçlü şekilde devam ediyor. Bunun hemen olmayacağı da belirginleşti diyebiliriz. Bu yıl içinde başlayacak ve önümüzdeki yıllarda da devam etmesi muhtemel faiz indirimleri emlak pazarı için büyük önem arz ediyor. Bunu planlayıp çok geçmeden yatırım yapacakların iyi getiriler elde edecekleri kanaatindeyim. Buradaki tavsiyelerimiz şu şekilde. Yatırımcıların öncelikle beklentilerini iyi belirleyip ihtiyaçlarını karşılayacak danışmanlarla görüşmelerini tavsiye ediyoruz. Birleşik Krallık'ta emlak piyasası nasıl işliyor? Piyasa verileri neyi söylüyor? Yatırımlar nereye doğru gidiyor? Bunları iyi öğrenmeliler. Ayrıca yatırımlarını yaparlarken buraya yerleşme planları var mı? Bunları dikkate almalılar. Eğer yoksa şehir önyargısı olmadan uzman görüşü alarak doğru yerlerde yatırım yapmaları gerekiyor. Londra'da yatırım yapmaya kararlı olan müşterilerimizin yanı sıra Midlands bölgesinde yer alan Manchester ve Liverpool gibi potansiyeli yüksek şehirleri de öneriyoruz.
Bunu söylerken elbette ki beklentimiz hem yıllık getiri hem de değer artışı olarak, yani finansal olarak buralardan çok daha yüksek fayda sağlanacağı şeklinde. Birçok proje ve yatırım ile desteklenen bu şehirlerdeki fırsatlar iyi değerlendirilmeli. Özellikle özenle seçilmiş yeni projeler güzel faydalar sağlayacaktır. Sonuç olarak Türk yatırımcıların Türkiye'deki gayrimenkul piyasasının durumunu da dikkate alarak İngiltere'deki emlak fırsatlarını en doğru şekilde değerlendirmesi gerektiğini düşünmekteyiz. 2024 İngiltere'de konut yatırımı yapmak isteyen yatırımcılar için önemli bir yıl olacak. Türk yatırımcılar için büyük fırsatlar söz konusu.